Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Nurdağ ilçesinde kurduğu çadır ve konteyner kenti ziyaretinde Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, C H P Genel Başkan Yardımcıları Seyit Torun, Ali Öztunç, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'le C H P milletvekilleri eşlik etti. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'ten Nurdağı ve İslahiye'deki çalışmalar hakkında bilgi alan Kemal Kılıçdaroğlu, çadır ve konteyner alanında incelemelerde bulundu.
Sayın Genel Başkanımızı
Başkan Böcek, bölgede Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı ve yapacağı sosyal, tarımsal ve teknik hizmetlerle ilgili briefing verdi.
Yıkılan, acil yıkılacak ağır orta hasarlı bina beş bin sekiz yüz yirmi beş.
Und fünftausendachthundertfünfundzwanzig Gebäude, die schwer bis mittel beschädigt sind und dringend abgerissen werden müssen.
Bölgede tarım ve hayvancılık yapılmakta.
In der Region haben wir Landwirtschaft und Viehzucht.
on dört bin büyükbaş, yetmiş bin küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyor.
vierzehntausend äh, Großvieh und siebzigtausend Kleinvieh
iki yüz yetmiş bin, e, hektar, e, tarım alanı var.
und zweihundertsiebzigtausend Hektar Landvieh.
Konteyner kent, e, var. E,
Wir haben eine Containerstadt.
araç gereç, bütün araçlarımız hepsi burada.
Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve beraberindeki heyet, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu Sabit Aşevi'nde yemek sırasına girerek depremzedelerle birlikte yemek yedi. Çocuklara yakın ilgi gösteren Kılıçdaroğlu bir çocuğa Atatürk'ün Nutuk kitabını hediye ederek imzaladı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ziyaretiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Önce Sayın Genel Başkanımızla, e, Cumhurbaşkanımızla, e, biliyorsunuz, e, hayatını kaybeden depremzede vatandaşlarımızın mezarlığına, sonra da şehitler mezarlığa gittik. Dualar ettik orada. E, ne kadar dua etsek de azdır. E, ve millet buluşmasını Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak on iki belediyemizle beraber görev verildi. Koordinasyon bizdeydi. Ve Nurdağ, İslahiye biliyorsunuz iki ilçemiz. E, burada on beş e, Şubat itibariyle görev verildi. Ve burada hem aşevimizi, E, fırınımızı açtık. Buna benzer halkın talepleri doğrultusunda yapılması gereken ne varsa onları yapmaya çalıştık. Ve de e, Trabzon'daydı aslında bugün millet buluşması. Sayın Genel Başkanımız da kırmadı bizi sağ olsun. Hem deprem bölgesinde olması dolayısıyla Türkiye güzel mesajlarını verdi. Millet buluşması yaptık. Çok kalabalık katılım vardı. Katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. Ayrıca tüm bu afetzede vatandaşlarımıza destek olan, katkı koyan, tanıdığımız tanımadığımız bütün e, belediye başkanı arkadaşlarımız, kurum kuruluşlara, devlet büyüklerine, kısacası emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca on üçüncü Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Şahsım emeği geçen herkese, çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.